Herkese selam reisler. GTA San Andreas'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Motele gidiyoruz. Orada bizi çağıran bir eleman vardı. Neden çağırıyor bilmiyoruz. Gidip öğreneceğiz şimdi. Ayrıca bu görevi bitirdikten sonra da tır görevine gireceğiz. Orada teslimat ya da çalma görevleri falan yapacağız. Bakalım neler olacak. Motele geldim. Ceset hasadı. Aha Tenpenny. Yine bir sen.
Hello?
Merhaba.
Hello? Somebody in there?
İçeride kimse var mı?
In here.
Ne yapıyorsun lan?
Check this shit out. What do we have here?
Yo, Carl.
Ne yapıyorsun lan?
What up, kid?
Hey, what's happening?
Ne oluyor? Bu gizli idman mı?
Is this undercover training?
Görev dışında olmalısın.
Oh, no, you must be off duty.
Yeah, whatever. Hush up, man.
Benden ne istiyorsun onu söyle.
Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest.
Truth Bey sana en iyi otlardan birini verecek. Yani
We and you are going to deliver it for us.
sen de onu bizim için teslim edeceksin.
Hey, man, you losing it.
Sen aklını kaçırıyorsun.
You hallucinating and shit.
Halüsinasyon falan görüyorsun herhalde.
What? Oh.
Truth gel buraya adamım.
Yo, Truth, come here, man.
Welcome, friend.
What's up?
Hoş bulduk, ne haber?
Carl here is gonna be paying you your money.
Carl sana paranı ödeyecek.
What you talking about?
Sen neden bahsediyorsun?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him.
Kimmiş o? Deneyelim bakalım.
It's gonna ruin that asshole's career.
Ah, bullshit.
Saçmalık.
Dudes, you want mushrooms, loons? How about some DMT?
DMT.
No, not for me, man. I got jet.
Uç bakalım sen. Zaten kafan gitmiş.
Whew, shit.
Mahvolursun tabi.
Yo, Carl, pay the man.
Adamı öde, tamam.
Oh, man. I never thought I'd see that.
Bunu göreceğimi hiç düşünmezdim.
A Fed out smoking me. What?
Bir federal benden daha çok içiyor.
What are you, dude? FBI?
Hayır, hiçbiri değilim.
DEA?
Nah, I'm more like a private investigator.
Özel araştırmacı gibiyim ben.
Friend, you give off a positive energy.
Vietnam afyonuna ne dersin?
How about some Vietnamese opium?
Eyvallah, istemem. Yok sağ ol.
Nah, I don't get down with that.
Ben sevmiyorum onları.
But how do I know I can trust you then?
What, I'm working for you now?
Ne, şimdi senin için mi çalışıyorum?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace.
Benden ne istiyorsunuz onu söyle.
I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists.
Hayatta kalan manyakları diyorum. Sağcılar. Faşistler. Ne diyorsun oğlum sen?
They have a harvester and I need one.
Bir biçer döverleri var.
Get it, then you can pay me.
Bana o lazım. Sonra bana ödemeyi yaparsın. Tamamdır.
Namaste, Carl.
Ameste. Ameste mi?
The fuck that mean?
O ne demek lan?
Later, freak.
Görüşürüz garip şey. Bizden biçer döver istiyor. Motorum burada. Hemen gidelim. Alalım. Getirelim bari. Ne yapalım?
Nereden gidebiliriz oraya? Bu bölümde 2 tane görev yapacağım. Duruma göre 3 de olabilir. Bilginiz olsun. GTA San Andreas'ta buralara hızlı geleceğimi düşünmezdim. Amacım, eğer bu remastered'ler çıkmasaydı amacım her ay bir tane GTA San Andreas paylaşmaktı ama durum değişti. Remastered'ler çıkıyor ve biz de günde 4 tane GTA San Andreas paylaşmak zorundayız artık. 4 veya 5 gün sonra yeniden 4 tane GTA San Andreas paylaşacağım. 4 bölüm daha. Böyle böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Ki bitireceğiz de. O oyunlar çıkmadan zaten 3 oyunda bitirmiş oluruz. Hatta GTA 5'i de bitireceğimizi düşünüyorum ben. Yani ortalarına falan geliriz diye düşünüyorum. Zaten geldik. Pek bir şey kalmadı orada da. Eğer isterseniz bir saatlik bir bölüm GTA 5 için de kaydedebilirim. Eğer istiyorsanız, eğer izliyorsanız eğer. Bunu yapabilirim. Böyle bir imkanım var. Eğer izlerseniz sonuna kadar GTA 5'e 1 saatlik sadece bir kerelik 1 saatlik bölüm kaydedebilirim. Benim için bir sıkıntı yok. Oyun zaten oynuyorum her türlü. Oradan çıkamadık. Niye oraya çıkamadık biz? Neyse. Normal yol varsa oradan gideyim ben. Şuradan gideyim. Oradan gidiş yokmuş meğer. Şöyle yapalım. Ya buradan çıkarsın herhalde. Aynen öyle. Diğer kısma geçmem lazım benim buradan. Yani şöyle. Geldik. Bölge burası galiba. Değil mi? Bölge burası. Biçerduvar bu. Bunu almamız lazım. Çiftliğin arka tarafındaki tarlada. Orayı biçiyor şu anda. Pekala. Yabancılara hoş davranmazlar yani. Silahını al da gel. Okey. Çalacağız. Okey. Tamam bende. Bende bu iş. Nasıl yaparız bilmiyorum da hallederiz şimdi. Gidiyorum.
You come to the wrong farm, boy.
Sakin olun adamlarım. Sakin. Aman sakin.
Put him down! It's all he's good for.
Oo, beni ezmeye çalışıyor.
Hey, who is this guy?
Bu adam da kim?
Don't know, but it looks kind of shifty.
Ben mi? Bilmiyorum ama güvenilmez gibi duruyor.
Roll him in some pig shit. Hey, partner, look out.
Hayırdır sen ya?
He's a combine rustler. That son bitch stealing
Hayırdır birader?
Careful!
Lan beni nereye götürüyorsun? Bırak lan beni.
Bir yere gidiyoruz da nereye gidiyoruz hiç fikrim yok. Bu arabanın hemen düzelmesi lazım. Bu arabanın düzeleceği yok. Pekala, bunu aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya gitmemiz lazım yani. Şuraya bir tane şart bırakıyorum. Buraya gideceğiz. Hemen buradan bir çıkalım. Sıkmadan bana.
Stop that dang varmint!
Sakin olun. Anlaşabiliriz aslında. Bence. Anlaşılabilir. Ne oluyor lan? Alın, mallarınıza da zarar veriyorum. Bunu siz istediniz valla. Bunu siz istediniz. Normalde hiçbir şeye zarar vermeden gidecektim. Ama bunu siz istediniz. Pekala. Sakin ol. Şurada kıracağım. Ve bu yolu takip edeceğim. Vurma aslanım bana. Vurma. 50 araçla ineyim. Seni öldüreyim mi istiyorsun? Bunu mu istiyorsun illa?
Hey, watch out!
Arabaya hasar vermeden bu şekilde gideceğiz. Normalde tren yolunu atlardım da fail olmak istemiyorum. Şu an fail olmak hiç istemem. Buradan ne tarafa gideceğiz? Bu yola geldik şimdi. Arkamdan hala geliyorlar mı? Ona bakacağım ben. Şöyle yolu düzleyelim. Arkamdan gelmiyor gibiler. Tamam o zaman. Bir sıkıntı yok. Şimdi buradan ne tarafa? Buradan şöyle buraya geleceğiz. Yani buradan dönmem gerekiyor. Şöyle yaparsak bir sıkıntı çıkar mı? Pek sanmıyorum. Hala arkamdan geliyorlar. Bırakmamışlar. Hala bırakmamışlar peşimi. Peki. Sorun değil. İstediğin kadar sık. Fail olmayacağım çünkü.
Sorry.
Ama birader.
You lost the wheel to...
Bana sıkıp durmayın ya. Biçer döveri götürüyoruz Truth'un çiftliğine. Şuradan geçebilirsem. Kimi biçtim lan ben? Cesetleri biçtik galiba. Vay. Şimdi buradan nereye gideceğim ya? Buraya gidiyorum okey de. Buraya döneceğiz galiba. Aynen. Yolları döneceğiz. Yol biraz zor ama en güvenli şey budur reis. Bunu sana söyleyeyim. Ya şeyi denersen, yani sen de oynasan, sen de denesen, sen de fail olabilirsin. O tren yoluna atlayıp. Çünkü döndüremiyorsun yani. Ben denedim. Olmuyor. Bunu daha önce de denemiştim. Olmuyor. Döndüremiyorsun. Zor. Başka bir yerden gidiş var mıdır? Bilmiyorum ama en güvenli yol burası. Biraz uzun da olsa güvenli şekilde görevi yapmak bana daha mantıklı geliyor ve bu yolu takip ediyorum. Eğer başka yol varsa yazın. Oyunu oynayanlara belki bir yardım dokunabilir reis. Bunun bilgisini şurada vereyim. Böyle gitmek daha mantıklı ama benim için. Şimdi tekrar bir tren yolu var ama oraya girmeyeceğiz. Orası yok. Bizim için yok hükmünde. Oraya girmeyeceğiz. Girersek sıkıntı çıkabilir.
Ah, gee.
Aman aman aman. Ne yapıyoruz ya? Birader ne yapıyorsun? Zaten AHS'te bir bir tane var bu. Yani yapmayın. Gözünüzü seveyim yapmayın. Fail olmak istemiyorum. Başka taktikler varsa yazın. Eğer bu oyunu oynayan varsa belki yardımı dokunur. Ya da belki canlı yayınlarda oynarsak o taktikleri yapabiliriz. Az bir şey kaldı. Geldik ama oraya nereden gidebilirim ben? O çiftliğe gidiş yolu buradan gidilmez herhalde. Bir dakika bakayım bir. Ne yapıyoruz? Oraya çıkacağız ama nasıl olacak bu iş? Burası ya buradan oraya gitmek biraz zor gibi. Bu bir döver yokuş çıkamaz.
What the fuck's name are you doing?
İmkansız bir şey yani. Eğer benden böyle bir şey istiyorsa imkansız. Şu an bir tane arabayı ne yapıyorum? Bir şeyler yapıyorum. Bir arabayı şu anda manyak bir şekilde mahvettim ve bir kişiyi öldürdüm yalnız. Oo, bir şeyler patlıyor. Ne oluyor lan? Ne patladı? İyi ki de çok yakınında değildik ha. Fail olabilirdik. Şimdi buradan gideceğiz galiba. Yol burası gibi gözüküyor.
Aynen böyle. Getirdik görevi, bitirdik. Daha da bir sıkıntı olmaz herhalde diye düşünüyorum. Bunu ne yapacağız? İçeri sokacağız değil mi? Bir dakika, bir tur dönüş. Şuradan girebilirim bence ya. Kır hocam burayı. Truth. Senin çiftler mefta. Haberin olsun. Gelirken çiftleri de mahvettim. Bilgin olsun. Tamir ettirirsin. Bu kadar da yaptık. Çiftler gitti Truth. Bilgin olsun.
Man, you brought peace back to my valley. Thank you, friend.
Önemli değil her zaman.
I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash.
Okey. Sadece parayı getirdiğine emin ol. Tamamdır. Parayı getiririz. Bizde para, kimsenin parası kalmaz. Yine bizi biri arıyor.
Hey,
Kim arıyor?
Carl, it's Caesar.
what's up?
Ne oldu Caesar?
Fast thinking shit, that's what's up, Holmes.
What's wrong? Where's Kendl? Is she okay?
Kendl nerede? O iyi mi?
She's with me, she's okay for now.
O benimle iyi şimdilik.
The Varrios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head.
Nasıl? Ödül mü kondu?
Maybe Kendl's too.
What happened?
Neler oluyor?
Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now.
Güven, saygı, onur. Bunlar artık Los Santos'ta bir şey ifade etmiyor.
My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh?
Hepsi öldü ya da saklanıyor.
Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendl a trailer, and I'll meet you there.
Şehirden çıkın. Angel Pine'a gidin. Kendi ve Kendl'da bir karavan kirala.
Okay, I just got some shit to take care of and,
No, just get my sister out of town someplace safe.
Sadece kız kardeşimi şehir dışında güvenli bir yere götür.
Don't shit with me on this one. I can't lose her, man.
Onu kaybedemem, anlıyor musun?
Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine.
Angel Pine'da görüşürüz. Okey, görüşürüz. Bu görev de bitti. Oraya gideceğiz galiba. Onu bir sonraki bölümde gideriz. Şimdi ben buraya gideceğim. Buradaki tır görevini yapacağım. Biter mi bitmez mi bilmiyorum ama deneyelim. Canım da bu arada az. Eğer bir şey görürsek, hatta bakın burada bir tane silahçı var mı? Yakınlarda. Valla çok uzaklarda silahçı varmış. Neyse, önemli değil. Mühim de değil zaten. Hallederiz bir şekilde. Büyük ihtimalle bu tırcının son görevi olabilir bu. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. O görevi yaptıktan sonra. Bakalım bu sefer bizden ne istiyor? Ne taşıyacağız? Nasıl bir şey taşıyacağız? Umarım zor değildir. Umarım fazla uğraştırmaz bizi. Bir araç da mı yok burada? Nasıl bir yer arkadaş burası? Bir araç yok, bir şey yok. Nereye düştük ya biz? Lan kritik bir hurda bir olabilir yani. Öyle saçma sapan bir araba da olabilir. Mıymıntı giden bir araba da olabilir. Var yani bir tane araba olması gerekiyor burada. Yok mu? Yok. Sis bastı GTA'yı. GTA San Andreas'ı. Böyle zıplaya zıplaya gideceğiz galiba. Hiç araba yok. Buraya zaten araba gelmez. Burası dağ. Bayır. Artık her ne diyebilirsek. Buraya araba gelmez bence. Çok da şey etmeyelim. Şansımızı zorlamayalım. Ben bir gideyim. Şuraya gideyim ben. Belki bir tane kesik atarım. Bilmiyorum. Umarım hoşunuza giden bir video oluyordur. Bu da... Aha buldum, tamam. Kesik atmama gerek kalmadı.
Eğer bir tane motor görürsem alacağım. Orada olmaz. Motor gördüm ama adam yardırıp gidiyor. Ah be. Bir tane motor istiyorum alt tarafı ya. Çok şey istemiyorum ki, bir tane motor. Zor mu yani? Çok mu şey istiyorum ben? Alt tarafı bir tane motor yani kardeşim. Bekliyoruz motoru. Umarım gelir. Sağlam bir araç lazım.
Move it, idiot!
Dur birader, dur.
Ooh, sorry about that.
Bu motor bana lazım. Hadi görüşürüz. Motor aldım ve hemen görev yerine gidiyorum. Allah! Böyle bir atlayış yok ha. Fail olduk sandım. Yavaş, sakin. Ha işte. Can gitti biraz. Böyle bir atlayış yok.
Do be so kind as to move.
Free buy. Her motoru bu oyunda kullanırız. Bu motorları seviyoruz. Yani her motor güzeldir GTA'da. Basıyorum şu an. Tam gaz. Selamlar, ben geldim. Bakalım benden bu kez ne istiyorsun? Ben geldim. Şurayı kırabiliyor musun? Kırdın ama düşmeseydin daha iyi olabilirdi her şey. Neyse, sıkıntı yok. Burası şey yeri galiba. Karavanlar falan, tırcılar falan yaşıyor galiba. Benden ne istiyorsun söyle. Ne yapmamı istiyorsun? İllegal mallar. Aa, bu son görev galiba. Bir dakika. Nereye götürüyoruz? Binelim. Gideceğimiz yer neresi? Uzak bir yer mi? Neresi, burası mı? Burada bir yerde mi? Yo. Oo, bizim yaşadığımız yer. Yani ne yapıyoruz biz? Nasıl bir şey yapıyoruz? Şuradan gideceğiz. Yani şöyle çıkmamız lazım. Oraya çıktığımızda her şeyi yaparız bence. Bu galiba son görevi. Aynen, bu son görev. Tırcının son görevindeyiz. Tahminlerimde yanılmıyorsam. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Ona hemen bakayım. Buraya girdik diyelim. Dümdüz devam edeceğiz. Aynen. Dümdüz devam edeceğiz. Hamburgercinin oradan da yolumuzu bulacağız artık.
Look at my car!
Polis, ne yapıyorsun polis? Manyağa bak ya, dorse çıkıyordu yalnız. Ne oluyor öyle? Kafayı mı yediniz oğlum siz? Manyağa bak ya. Beni fail edecekti. Bu zor görev değil. Biraz zor şey yaptırır yani. Bu zor görev değil. Uğraştırır sadece. Polisler bizimle uğraşıyor. Çünkü. Yaptığını gördünüz aynısızın. Pekala, böyle gideceğiz. Hamburgercinin oradan değil de birazcık daha gideceğim. Bu ne yapıyor? Bana çarpamaz herhalde ya.
Hocam bir yol verin, ben bir geçeyim. İllegal mal taşıyorum. Polisler benim peşimde.
You trying to fuck with me?
Aman aman sakin ol. 2000 hala var bende. 2000 değerinde hala. 2000 kazanacağım. Şöyle.
I'ma break your neck for that.
Ne yapıyorsun lan? Hala 2000. Bozamadın. Hala 2000'de gidiyorum ben. Bir sıkıntı yok. O kadar darbeye rağmen 2000 olması bence iyi bir şey.
You punk ass bitch.
Biraz daha bir çekilin yolundan. Şöyle bakacağım nereye gitmem gerekiyor. Buradan nereye gidebilirim ben? Sakin ol, sakin ol, sakin, sakin, sakin. Aman. Aynasız yaptım böyle bir şeyler.
You trying to ruin my day, asshole?
Riskli bölgelerdeyiz ya. Vallahi riskli bölgelerdeyiz. Kendi bölgemizde Grove Street'in oralara geldik yalnız. Ballaslar bize sıkmazsa bu görevi başarıyla yapacağız. Eğer Ballaslar bize sıkmazsa bu görevi bitir diyebilirim. Şurada hemen geçeyim. Dikkatli ve sakin sürmemiz lazım. Orada bir yer değil, orası değil. Şuradan dönüyorum tekrar. Ve ne yapıyoruz? Nereden döneceğim bu sefer? Sola mı dönüş yapayım? Bence dümdüz gideyim. Oradan mı yolumu bulayım? Ne yapayım bir dakika. Hangisi daha mantıklı? Bence dönelim buradan. Bir dakika, buradan dönelim. Buradan dönmek daha mantıklı. Birader bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben şuradan bir döneceğim. Hocam sakin olun. Sakin olun. Görevi gelmişken fail etmeyin lütfen.
Spread the wealth, man.
Nasıl bir şey yapabiliriz?
Give me a breathalyzer test. You'll see.
Vallahi buradan şey yapacağız ya. Döneceğiz, geri döneceğiz. Yanlış olmuş. Şurası bir yere gidiyor mu?
You a comedian, asshole?
Helikopter geldi yalnız. Birader çekil. Birader lütfen çekil ya. Gözünü seveyim. Lan hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun? Taksi. Manyağa bağlama. Sakin lütfen. Geldik zaten. Aman abi. Getirdim.
Out of my way!
Bitti. Oh be, bunu arkadaş. Hayatımda böyle ölüp ölüp dirildiğim bir görev yapmadım. Vuran vurana yani. Dorsey'i ayırıyorlardı. Ayırsalardı fail olur muyduk bilmiyorum ama Allah'tan öyle bir şey olmadı.
Hello, miss.
Polis kaç kere geldi yani. O dorseye bayağı vurdu. Ben senin gözün önünde bir tane araba çalacağım ama görev bitti mi? Tırcılık görevi bitti mi ona bakacağım. Hayır, daha bitmemiş. Bir tane daha varmış. Onu bir sonraki bölümde alalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur.
I'm having this car.
Bir sonraki bölümlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.